Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Can Bey tekrar merhaba.
Merhaba İbrahim.
Neler yapıyorsunuz?
Yüzmeyle uğraşıyorum.
Yüzmeyle uğraşıyorsunuz.
Hı hı. Haftanın en az 5, en fazla 6 gün uğraşıyoruz.
Çok güzel.
Onun haricinde
Profesyonel olarak mı yüzüyorsunuz?
yani profesyonel neredeyse olacağım diyebilirim.
Ha, takımda değilsiniz yani.
Evet, kendimce profesyonel olayım yani aynen.
Çok güzel. Harika. Evet.
Onun haricinde hayalim olan bir şirkette çalışmak için hazırlanıyorum. Havayolu şirketinde.
Çok güzel.
Bol bol da kitap okumayı tercih ediyorum boş zamanlarımda.
Harika. Çok iyi. Kelimelerle aranız nasıl?
Arkadaş olarak görüyorum. Umarım onlar da öyle düşünüyordur.
Arkadaş olarak. <laughs> Hadi bakalım.
Aynen.
Peki bir puan hedefiniz var mıydı? Söylemiş miydiniz bir şey?
Dediğim gibi ortalamanın üzerinde ama tam bir hesaplama yapmadım.
Ha, sayı vermediniz, doğru.
Ahmet Bey gibi totem yapmayalım da iyi gitsin diye aynen.
Aynen. Evdeyken falan başarılı olduğunuzu düşünüyor musunuz peki?
Çoğunlukla başarılı oluyoruz. <laughs> Aynen.
Çoğunlukla. Tamam, harika. Başlayalım mı o zaman?
Evet.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir başarı karşılığında verilen armağan, mükafat.
Ödül.
Ödül doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemiz Türkçe kökenli. Tek kelime bakalım. Bir görev için kendini ileri süren veya başkaları tarafından ileri sürülen kimse.
Aday.
Aday doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Bir sıfat soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. İçildikten, yenildikten veya kullanıldıktan sonra geriye kalan.
Artık.
Artık doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Rumca kökenli bir sözcük. Tek kelime. Bakalım soruya. Hristiyan din adamı.
Peder.
Diğeri?
İngilizcesi aklıma geliyor ama baba gibi bir şey değildir.
Yok yok. Eriği vardır bunun.
Rahip.
Eriği vardır.
Rahip.
Erik, erik. Nokta nokta eriği.
Tanıdık geliyor ama harf alayım.
Harf alın isterseniz. Harf aldık. P.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha verelim. Heh.
Papaz.
Papaz doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Tek kelime Arapça kökenli, buyursunlar. Eski dilde değiştirme anlamına gelen sözcük.
Harf rica ediyorum.
Tabii. D. Nokta nokta mekanda ferahlık vardır.
Yani şu an hiç aklıma bir şey getiremedim ama bir harf daha rica ediyorum.
Tamam, bir harf daha alın Can Bey. Aldık. T. Bir harf daha alabilirsiniz.
Tenha diyeceğim ama o da olmaz.
Ne? Ne?
Tenha saçma olur.
Yo yo, alakası yok. Bir harf daha.
Bir harf daha rica ediyorum, evet.
Aldık bir harf daha. Evet. Hani padişahlar böyle nokta nokta kıyafetle teftişe çıkarlarmış.
Ya hiçbir fikrim yok. Bir harf daha rica ediyorum, evet.
Bir harf daha. Aldık bir harf daha.
Yani en azından şansımızı deneyelim. Tek dil, tek dil, tak dil,
Ne? Yok. Yok, iyiydi, bir harf yanlıştı orada.
tik dil,
Hayır, sessizi yanlıştı.
yani tük dil,
Değil, sesliyi değiştiriyorsunuz.
yani o zaman tak dil değil, tek dil değil, tek mil o da olmuyor.
Heh. Hayır, dediniz ya şimdi, ne dediniz?
Tek dil dedim.
Ha, oradaki sessizi değiştirin. K'yi değiştir.
Temdil, temdil, temdil,
Ne? Hayır, daha baştan.
tel dil,
Daha baştan. En baştaki sessiz harfi koyun beyefendi.
tam dil,
Değil.
tek dil, temdil, tim.
Efendim, inanamıyorum Can Bey.
Hiç duymadım ama yani kusura bakmayın. <laughs>
Tebdil olacaktı. Hay Allah. İnanılmaz. Üzgün alkışı hiç hak etmemiştik. Hiç duymadınız, beni de duymadınız gibi oldu Can Bey. Ama hiçbir şey kaybetmiş değilsiniz. Sadece 3 harf alabilirsiniz artık. Öyle bir problemimiz var ama belki de ihtiyacınız olmaz.
Umarız. Teşekkür.
Ben de öyle umuyorum. 6 harflilerle devam edeceğiz. Efendim cevabınız Farsça kökenli. Yapım eki almış. Bakalım nasıl sormuşuz. Gelsin bakayım. Çoğunluk tarafından fiyatı yüksek bulunan şey anlamına gelen bir sıfat.
Pahalı.
Pahalı doğru cevap. 7 harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük soruyoruz. Gelsin bakalım. Futbol maçlarında oyuncuların giydikleri altı vidalı özel ayakkabı.
Krampon.
Krampon doğru cevap. Can Bey, 2700 puanınız var. 2 dakika 12 saniye süreniz var. Bunlar gayet iyiler. Yani birinci olmaya aday. Puan ve süre bu. Sadece 3 harfimiz var alabileceğimiz. O biraz tedirgin edici olabilir. İnşallah ihtiyacımız olmaz.
Yani 3 harften fazla alırsak birinci olamıyoruz.
Olamıyorsunuz.
Anladım. Tamam.
3 harf alırsanız da zaten 18 saniye arttırmanız gerekecek yanılmıyorsam. Kelime polisleri, onlar da onayladı. Dolayısıyla yani 2 harfiniz var gibi düşünebilirsiniz. Sonsuza kadar kullanalım diyorsanız.
Sondakini kullanmayalım. Daha güvenli olsun.
Aynen.
Tamam. Teşekkür.
Efendim devam ediyorum. Yine 7 harfli Arapça kökenli tek kelime. Can Bey'e bela oldu. Gel bakalım soru nasıl geliyor. Eski dilde yaklaşık, aşağı yukarı anlamına gelen bir kelime.
Takribi.
Takribi doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Midenin arkasında bulunan besinlerden elde edilen glikozun kandaki oranını düzenleyen organ.
Bağırsak olabilir.
Değil.
Olmaz. Midenin arkasında bulunan.
İnsülin dengeleyen, insülin salgılayan organ.
Şimdiden çıkınca kötü hissedeceğim. O yüzden hızlı <laughs> düşünmeye çalışıyorum.
Evet. Organları sayın bildiğiniz.
Karaciğer, akciğer, mide değil, kalp değil.
Değil, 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 değil. Daha ufak bir organ.
Böbrek diyeceğim, o da değil.
Değil, daha ön tarafta gibi düşünün. Karaciğerin üstü gibi biraz. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
P.
Pankreas.
Pankreas doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime gelsin bakayım. Bir işe girişme anlamına gelen Arapça kökenli sözcük.
Bir işe girişme.
Evet.
Arapça kökenli.
Herhangi bir işe girişme.
Yani başlamak gibi ama Arapça gibi mi?
Değil. Yani yok. İşe girişme tam karşılığı. Yani yapmaya girişme. Yapmak değil. Hatta
Teşebbüs.
Teşebbüs doğru cevap.
Aklıma kötü bir şey geldi. Oradan şey yapma. Hani şeye teşebbüs derler ya.
<laughs> Aynen.
Aynen.
Ben de onu dememeye çalıştım ama iyi oldu.
İyi yaptınız daha iyi.
9 harflerle devam ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Bolca kalmış ama tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Bakalım. <clears throat> Bir işin sonuçlanıncaya kadar boş yere uğradığı gecikmelerin tümü.
Geçen zaman gibi bir şey değildir.
Yok. Bu iş biraz nokta noktada kaldı. Tek kelime.
Arafta kalmak? Yok, arafta değildir.
Değil.
Bir işin sonuçlanıncaya kadar boş yere uğradığı gecikmelerin tümü.
Evet.
Yani eksilme değil de bir şey vardı. Tek kelime miydi acaba?
Tek kelime.
Eksilme değil de bir şey...
Süre gidiyor. Hiç öyle bir şey değil. Eksilme falan gibi bir şey değil. İsterseniz bir harf alın.
Harf rica edeyim.
Aldık bir tane. Ü. Bence durdurun.
Durduralım mı acaba? Aynen.
Yani başka yapacağımız bir şey yok.
Gecikmelerin tümü.
Yani bir iş yapıyorsunuz. Hep yapacak bir şey çıkıyor. Bir böyle tavsıyor, zaman alıyor falan. Siz kenarda durmaya başlıyor. Diğer işlerle ilgileniyorsunuz. Ben de size soruyorum o iş ne oldu diye. Siz diyorsunuz ki ya o iş nokta noktada kaldı.
Bütünleme değildir.
Değil.
Saçma olur. <laughs> Evet. Yani biraz böyle deyim gibi bir şey mi?
Gibi. Yani yarıda kalıyor gibi düşünün. Yani ne?
Duraksama değil, duraksama değil.
Hayır.
Süre kısalması, sürekleme.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Sürünceme olacaktı. Ah Can Bey. Ucundan döndük ya. Olacak iş değil vallahi. Vallahi olacak iş değil. Efendim kaldı 3 sorumuz. 2 kelime mastarla bitiyor. İlk istediğimiz cevap. 9 harfli gelsin bakalım.
Çok pardon, şu anda harf alamıyoruz değil mi?
İstediğinizi yapabilirsiniz şu an.
Ha, o zaman her türlü anlıyorum.
<laughs> Evet.
Rahatız, tamam. <laughs> Teşekkür ederim.
Çok rahatız. Evet. Buyursunlar. Mecaz olarak yeni bir biçim, yeni bir düzen getirmek anlamına gelen bir söz.
Devrim gibi bir şey mi acaba?
Gibi bir şey, iki kelime. Modaya nokta nokta.
Uyum gibi mi?
Yok. Mesela siz moda ile ilgili çığır açan şeyler yapıyorsunuz.
Harf alabilirim diye şey yapamadım ama kusura bakmayın, bir saniye kalmış çünkü son anda gördüm.
Bir tane harf verelim. Verdik. Aynen.
Mecaz olarak yeni bir biçim, yeni bir düzen getirmek.
Görmekle alakalı bir şey değil.
Değil, değil. İstanbul'un fethi tarihe nokta nokta.
Yani dönem değil.
Değil. Şey gibi düşünün. Siz şimdi bir şeysiniz, mucitsiniz, bir alet buluyorsunuz ve o insanların hayatına yeni bir nokta nokta başka tarafa doğru gidiyor.
Dönüşlü bir şey mi acaba?
Yani yeni bir tarafa doğru gidiyor. Taraf deyince ne diyoruz efendim? Taraf nedir? Hani sağ değil.
Yön vermek sayılıyor mu acaba? <laughs> Tam dönüyordu ama.
Hocam.
<laughs> Yön dedim, verme. Evet, oldu.
Aa, paket olduk sevgili izleyenler. Bir saniye var, onu değerlendirelim. 10 harfli bir cevap alacağız. Birleşik bir kelime gelsin bakalım.
Harf alayım.
Farkında olmadan zihinsel tüm verilerin toplanıp kaydedildiği ve istenildiğinde geri getirilebildiği zihin bölgesi.
Bilinçaltı.
Bilinçaltı doğru cevap. Aman be, evet.
Bugün işime pek yaramadı ama bir dahakine yarar umarım. <laughs>
İnşallah pek geri gelmedi <laughs> size.
Evet, maalesef.
Hay Allah Can Bey. 4200 puan aldınız ama bu sizin hak ettiğiniz puan değil zaten. Çok iyi yarışıyordunuz.
Teşekkür ederim.
Ayağımız kaydı.
Hı hı.
Geçmiş olsun. Ayağınız alıştı diyelim. Belki yine karşılaşırız.
Yo, zaten küçüklüğümüzden beri izlediğimiz bir program.
Aynen.
Çok zevk aldık. Teşekkür ediyorum tekrardan.
İyi, çok sevindim. Hanımlar beyler, Can Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.